Hızlı ve Öfkeli şüphesiz ki dünyanın gördüğü en iyi seriler arasında. Serinin en son çıkacak olan filmi Hızlı ve Öfkeli 9 ise bu yıl içinde 26 Mayıs 2021 tarihiyle yayınlanacağı duyuruldu. Bugün ise bu efsane seri hakkında tuhaf gerçeklerden, bilinmeyenlerden bahsedeceğiz. İlk ile başlayalım. Race Wars sahnesi. Hızlı ve Öfkeli'nin ilk filminde Race Wars sahnesi vardı. Bu sahnenin çekimleri sırasında 2000'den fazla araç kullanılmış. Evet, yanlış duymadınız. Tamı tamına 2000 araç. Beklenmeyen şöhret. İlk film tasarlandığında yaz sezonu için çerezlik bir film olarak tasarlanmış. 38 milyon dolar harcanmış ve çok da hasılat yapacağını düşünmüyorlarmış. Fakat film o yaz tam 207 milyon dolar hasılat yaparak en popüler filmler listesine ulaşmış. Vin Diesel. Serinin 8 film boyunca Vin Diesel bir film hariç tüm filmlerde gözüküyor. Canlandırdığı karakteri ikinci filmde hiç görmüyoruz. Bu filmde yer alması için Diesel'e tam 25 milyon dolar teklif edilmiş. Fakat Diesel teklifi reddetmiş. İlk film için 38 milyon dolar harcandı demiştik. İkinci filmde sadece Diesel'in teklif edilen miktar ilk filmin tüm harcamalarının yarısından fazla. Gerisini siz düşünün. Hurda arabalar. Filmin çekimleri sırasında bir sürü araç kullanılmaz hale geliyor. Fakat filmlerden birisi var ki tüm arabaları mahvetmiş. 6. film çekimleri sırasında 100'den fazla araç hurdaya çıkmış. Sadece bir film böyleyse tüm seriyi düşünemiyorum. Walker'ın araba tutkusu. Paul Walker gerçek hayatta da bir araba tutkunuymuş. Hatta ikinci filmde kullandığı Nissan model araba kendisininmiş. Film için koleksiyonundan bu arabayı seçmiş. Ve biliyorsunuz ki Paul Walker bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Ehliyetsiz şoförler. Paul Walker ciddi bir araba tutkunu ama diğer oyuncular için bunu söyleyemeyiz. Jordana Brewster ve Michaela Rodriguez'in ilk filmine kadar ehliyeti bile yokmuş. Filmde oynayacakları kesinleştiğinde ikisi de ilk işi bir ehliyet kursuna yazılmak olmuş. Mia. Mia karakterini Jordana Brewster canlandırıyor. Bu rol için birçok oyuncuya teklif götürülmüş. Fakat oyuncuların bazıları kendisi kabul etmemiş, bazılarından vazgeçmişler. En son Jordana Brewster seçilmiş. Sarah Michelle Gellar da rolü reddedenlerden. Daha sonra reddettiğine çok pişman olduğunu söylüyor. Filmin bu kadar tutacağını yapımcılar bilmezken Gellar nasıl bilecekti? Brian. Oyuncu seçimlerinden bahsetmişken bunu söylemezsem olmaz. Paul Walker seçilmeden önce Brian karakteri için birçok isim düşünülmüş. Bunlardan en dikkat çekenleri Christian Bale, Mark Wahlberg ve en ilginci ise ünlü rapçi Eminem. Hiçbirini Brian olarak düşünemedim şimdi.
Vin Diesel ilk filmde kullandığı arabaya sığmamış. Çekimlere devam edebilmek için arabanın güvenlik demirlerini sökmek zorunda kalmışlar. Jason Statham. Aslında Jason Statham 6. filmde kadroya dahil olacakmış. Statham'a teklif götürmüşler. Fakat Statham ne kadar katılmak istese de başka projeleri olduğu için katılamamış. Letty. Film ilk tasarlandığında Letty karakteri önemsiz biriymiş. Fakat oyuncu seçildikten sonra karaktere daha çok yer vermek istemişler. Sonrasında Letty-Dom ilişkisi ortaya çıkmış. Letty demişken Letty ile Brian'ın konuşmalarını hatırlayalım. Aslında hatırlamamız pek de mümkün değil. Çünkü Letty ve Brian 6. filme kadar hiç iletişim kurmamışlar. 6. filmde Brian Letty'nin yanına gelip özür diliyor ve ilk konuşmaları böyle gerçekleşiyor. Renkler önemli. İlk olarak 1. filmde gördüğümüz Dom ve ailesiyle birlikte yemek yedikleri evi hatırlıyoruz. Bu ev aslında farklı bir renkteymiş. Fakat arabaların renkleri ortaya çıksın diye evi sahibinden izin alıp beyaza boyamışlar. Bu kadar detayı bile düşünmüşler yani. Tokyo Drift. Hızlı ve Öfkeli Tokyo Drift cesurca sahneleriyle bizi etkilemişti. Bu sahnelerin hepsi gerçekmiş, animasyon kullanılmamış. Bunun yerine profesyonel yarışçılar ile çekimler yapılmış. Hızlı ve Öfkeli 9. Serinin son çıkacak filmi olan Hızlı ve Öfkeli 9'un sadece 10 dakikalık sahnesine 11 milyon dolarlık bütçe ayrılmış. Bugün sizlere Hızlı ve Öfkeli serisi hakkında bilinmeyenlerden bahsettik. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.